Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Yusuf'a bir zarar gelmesin diyorsanız ve ayrıca Yaman ve Seher evlensin istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yusuf'un durumu ne olacak? İkbal Yusuf'a zarar verebilecek mi? Sosyal hizmetler Yusuf'u Yaman'dan alacak mı? Yaman ve Seher evlenecek mi? İşte bütün sorularınızı bu videoda yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde İkbal tüm kötü planlarına devam edecek. Çünkü amacına ulaşabilmek onun tek isteğidir. Ayrıca İkbal Yusuf'un psikolojisini bozabilmek için her yola başvuracak. Yusuf'un psikolojisinin bozulduğunu gördüğü anda ise sosyal hizmetleri arayacak. Ayrıca İkbal Yusuf'un Kırımlı konağında iyi bakılmadığını belirtecek. Yetkililer ise bu durumu araştıracak ve Yusuf'un menfaati için onu kuruma yerleştirmeye karar verecekler. Ama Yaman Yusuf'tan ayrılmamak için elinden geleni yapacak. Bu yolda çareler arayan Yaman ancak evlenirse Yusuf'a kavuşacağını düşünecek. Ve bunun için Yaman Seher'e evlenme teklif edecek. Ve Seher de ilk zamanlar Yusuf'un iyiliği için bu evlilik teklifini kabul edecek. Sonradan bu evlilik sayesinde Yusuf tekrardan konağa gelecek. Tabii İkbal'in planları da hiç istemediği bir şekilde sonuçlanacak ve Seher ile Yaman evli kaldıkça birbirinden daha da etkilenecek. Aralarında güçlü bağ oluşacak olan Yaman ve Seher birlikteliğini daha da ilerletecek. Ali yavaş yavaş Kiraz'a aşık olmaya başlayacak. Ama Kiraz'ın düşünmeden yaptığı hareketler buna engel olacak. Çünkü Kiraz kendisini suçlu görüp Ali ve Begüm'ü tekrardan bir araya getirecek. Ali de yakında Begüm'ü affedecek. Bunun üzerine Kiraz'ı çok büyük tehlikeler bekliyor. Çünkü Begüm Kiraz'ın abilerine haber verip onu ortadan kaldırmak isteyecek. Peki sizce Yaman Yusuf için Seher'le evlenecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.